altı Şubat'tan sonra benim için bir süre geçmedi.
Bir yıl çok acı. Yaşadık mı derseniz sadece nefes alıyoruz.
Hayatımın en zor günlerini yaşadığım bir yıl oldu benim için.
Dün gibi ama çok hızlı.
Hayatımız zannederim Şubat öncesi ve Şubat sonrası olarak değişti.
Bir yılın nasıl geçtiğine dair hiçbir fikrimiz yok.
Bizim için zaman durdu. altı Şubat öncesinde kalmış gibi hissediyorum hep kendimi. Orada çocuğumla, anılarımla.
Bu bir yıl içinde bizim her şeyimiz eksik. Her şeyimiz yarım.
Her gün sabah kalktığımda yani bu bir kabustur herhalde diye kendi kendime söylerim. Ama çocuğun odasının boş olduğunu görünce maalesef yani gerçek yüzüme vurur.
Her gün altı Şubat sabahına uyanıyoruz. Ben ve eşim, tüm aileler.
Bizim için altı Şubat'tan sonra bütün hayatımız çok değişti. Tüm değer yargılarımız.
Her gün altı Şubat bizim için.
Her uyandığım sabahta ben altı Şubat'a uyanıyorum.
Yaşıyoruz. Yaşıyoruz işte. Nefes alıyoruz.
Özlem inanılmaz derecede gün ve gün daha da artıyor. Daha da sarılmak, daha da koklamak istiyoruz çocuklarımıza, doyamadığımız çocuklarımıza.
Gözünü kapattığında sanki de dün o anı, o an yaşarmışsın gibi oluyorsun.
Zamanda kaybolduk. Çok acı. Ailemiz yok. Paramparça.
Dört kişilik aileden üç kişilik aileye düştük.
Uyanıyorum, kalkıyorum ve ilk gördüğüm şey kızımın boş odası.
İlk uyandığımda ilk işim oğlumun yatağına bakmak oluyor hala daha. Yani kabul etmekte çok zorlanıyorum bu gerçeği.
Çocuğumu her gün kaybediyorum. Her gün aklıma geldikçe her gün yeniden kaybediyor gibiyim. Ve bu gerçekten çok acı, çok dayanılmaz.
Her sabah kalktığımda yine mi o gün diyorum. Her akşam yatarken gerçekten bu doğru mu diyorum. Sonra bakıyorum kızımın fotoğraflarına, gerçekten bu doğruymuş.